İyi akşamlar dostlar. yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört arkadaşlar. Peki yirmi beş Kasım iki bin yirmi dörtte karanlık odada, yani on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasında girerken ve girdikten sonra değiş-, çıka-, çıktıkları değişimlerini gösteren arkadaşlar tablomuza baktığımız zaman azalan ve artan hisseleri hemen şöyle bir kontrol edelim. Yani tavana zıplayan ve çamura çakılan, aşağı dibe çakılan hisselere bakalım. Bakın arkadaşlar, bir tane hisse Smart Güneş Enerjisi saat on sekizde yüzde üç virgül otuz beş artıdayken karanlık odada o beş dakikalık dilimde arkadaşlar yüzde üç daha artarak yüzde altı virgül otuz beşe çıktı arkadaşlar. Gayet de güzel. Cidden ki arkadaşlar sıçramış resmen. Y O T'ye baktığımız zaman iki virgül yetmiş sekiz, Anadolu Efes arkadaşlar iki virgül altmış sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Gayet de güzel zıplamış hisseler arkadaşlar, onu da söyleyelim. Bunun dışında Edip, Yaprak, Europower, Mep, Mepet, Astor ve Akfen yenilenebilir enerjide yüzde birin üzerinde zıplamış gözüküyor. Boş frende arkadaşlar baktığımız zaman seans sonunda karanlık odada yüzde arkadaşlar üç aşağıda, S D T R'de arkadaşlar yüzde üç aşağıda gözüküyor. Boş fren arkadaşlar karanlık odaya girmeden önce artı bir iken, yaklaşık artı bir iken bir anda lambadan aşağı düştü. Eksi iki virgül sıfır iki olarak kapattı, karşımıza bu şekilde çıktı. Peki S D T uzay da arkadaşlar aynı şekilde artı iken artı sıfır nokta beş iken karanlık odada eksi iki virgül elli dörtte kapattı. Sarkusyan, Kaleser, Oyyat, Kardemira, Eczacı Yatırım, Cante ve Nuh Çimento'da arkadaşlar yüzde ikinin üzerine değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıkıyor. Kordsa, Medical Park, Toaso, Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Arçelik ve Kiler Holding'de yüzde birin üzerinde arkadaşlar kapattı. Yani arkadaşlar bayağı bir kar realizasyonu gelmiş gözüküyor karanlık odada. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.